Hayatın İçinden programımızda psikolojik danışman Furkan Deniz'le birlikteyiz. Sayın Deniz, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Aslı Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, e, T R T bir'de yayınlanan ve hala yayınlanmaya devam eden bir dizi var seksenlerde. E, rahmetle analım, orada babanın söylediği bir söz var. İcat çıkarma. Biz seksenler kuşağının çokça duyduğu bir söz bu, değil mi efendim?
Aha. Evet, evet, evet Aslı Hanım. Bu biraz maalesef e, kültürümüzde biraz hani maalesef diyorum ama e, o dizideki o güzel anlara maalesef değil. E, bu kelime bizim kültürümüzde yani özellikle e, ülkemizden bilim adamları çıkmasını, çocuklarımızın kendini gerçekleştirmesi yönünde bazen engel olabiliyor. Bu yüzden bu başlığı kullandım aslında.
Evet.
Çok da dikkat çekti. Hı hı.
Ve çok da güzel bir başlık aslında. Ee, özgüveni yüksek, motivasyon sahibi, başarılı bir birey yetiştirmek biz ebeveynlerin sanıyorum en çok istediği, e, ve ulaşmak istediği bir hedef.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun için doğru davranış sergileyebiliyor muyuz?
Hı hı.
Böyle bir birey yetiştirmek istiyorsak nasıl davranmalıyız, neler yapmalıyız, çocuklarımıza yaklaşımımız ne şekilde olmalı? Bununla başlayalım Sayın Deniz.
Tabii ki, tabii ki. Ee, öncelikle e, anne babaların, ebeveynlerin şunu kabul etmesi gerekir ki mükemmel anne baba diye bir şey yok. Yani siz hiçbir şekilde her şeyi tas tamam yüzde yüz doğru yapmayabilirsiniz. Lütfen kendinizi bu mükemmel olma e, çabasından e, kurtarın. Bu sizin iyi bir anne, iyi bir baba olma performansınızı olumsuz etkiliyor. Bir kadının hamile olduğu ilk andan itibaren baba da baba olacağını duyduğu ilk andan itibaren zaten çevre tarafından ona nasıl bir babalık yapılacağı, nasıl bir anne olması gerektiğiyle ilgili çok fazla çevreden e, bilgiler gidiyor ve bunların maalesef e, pek azı gerçek bilgi ve bu e, bu bilgi karmaşası içerisinde bu genç ebeveyn adayları maalesef belli başlı zorluklar yaşayabiliyor ve bu doğan çocuklar, e, bu yeni nesil, nesillerimiz bu konuda biraz şanssız olabiliyor. Bu noktada e, dikkat etmemiz gereken ilk husus, çocuklarımızın karınlarını doyuruyoruz. Zihinlerini doldurmak için onları özel matematik derslerine, özel fen derslerine gönderiyoruz. Tabii ki bunlar gereken şeyler ama aslanım unutmamamız gereken bir şey var ki bu çocuklarımızın ruhlarının da doyurulmaya ihtiyacı var.
Evet.
Onların o ince yüreğine ve henüz ki bahsettiğimiz sıfır altı yaş arası çocukların sevgiye o kadar çok ihtiyacı var ki ve bizler ilk olarak yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi çocuklarımıza sevgiyi mahrum sevgiden mahrum bırakmamaktır. Hiçbir çocuk, aslan size bunun garantisini vereyim, sevgiden şımarmaz.
Evet.
Çocuğunuzun öfkeli olduğu bir anda, yaramazlık yaptığı bir anda lütfen sevgiyi bir kenara bırakmadan bir ebeveyn olarak davranmaya çalışın. Ve karşınızda bir yetişkin değil, küçük bir, masum bir canlı olduğunu unutmayın. Bazen e, duyarsınız siz de, ya bu, bu çocuk hiç öyle diğerleri gibi değil, baksana neler yaptı e, diye bazı e, tepkiler bu, e, olabiliyor. Bu çok normal. Anne babaları anlayabilirim ama unutmayalım ki onlar küçücük e, bir, bir bireyler ve toplumda var olmaya
Evet, onlar çocuk, bunu unutmayalım, değil mi?
Kesinlikle. E, bu e, izninizle biraz bu başlık hakkında konuşacağım.
Evet.
Çocuklarımız icat çıkarsın başlığı hakkında.
Nasıl çıkarsınlar, biz neler yapalım ve onların yaptığı davranışlarla örneklendirirsek ve o davranışlara karşılık ebeveynlerin davranışları nasıl olmalı?
E, bu... Hı hı. Hı hı. E, şu şekilde, e, şimdi bizim çocuklar için e, psikolojide e, Erikson diye bir kuramcı var. Kendisi çocuklar için özellikle e, bir ve üç yaş arasını özellikle karşı kuşku utanç evresi diyor. E, bu evrede çocuklar tuvalet eğitimi alıyorlar ve çocuk tuvalet eğitimini aldıktan sonra, yani kendi tuvaletini tutabildiğini anladıktan sonra artık hayatındaki diğer her şeye karar verme hakkının olduğunun farkına varıyor. Ya ben tuvaletimi tutabildiysem artık e, kendi bağcımı bağlamak, bağlayabilirim.
Evet.
Kendi yemeğimi yiyebilirim. E, okula giderken kendi çantamı toparlayabilirim hissine kapılıyor. Ve biz ebeveynler maalesef e, tam bu anda ya başımıza icat çıkarıyor, sabah onu servise bindireceğim, kendi ayakkabısını kendi bağlamak istiyor. Servise geç kaldık. Servise geç kaldığımız için servisçi bize kızdı. Bu çok aslında ailelere çok hak verdiğim bir şey. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim Aslanım, çok da e, ciddi bir şeydir. Bazen küçük bir söz bir çocuğun kocaman hayatına karşılık büyük bir e, sorun haline gelebiliyor. Sen yapamazsın demek, sen bunu başaramazsın demek bu çocuğa ben utanç duyması gereken biriyim mesajını veriyor. Ve bu çocuk bundan sonraki yaşamında eyleme geçerken maalesef bu onun için bir problem haline geliyor ve bunu ancak biz terapilerde, psikolojik destekle ancak bunun tedavisini mümkün kılabiliyoruz. Peki burada e, ebeveynler ne yapmalı?
Evet.
Şöyle bir örnek e, durum paylaşalım. E, bir gün e, bir A V M'ye gidiyorsunuz ve çocuğunuz yemeğini yere döktü. E, bundan dolayı etraf herkes sizin bu şekilde buna müdahale etmenizi istiyor ve çocuğunuz kendisi bunu temizlemek istiyor. Siz de o gerginlikle bir akşam bir aile yemeğinde buluşmuş olmanın vermiş olduğu bir heyecan bir anda bir e, kargaşaya dönüşmüş. Ama orada sizin küçük minik bir bireyiniz, küçük e, minik bir varlık var ve kendisi orayı kendisi temizlemek istiyor. E, bazen böyle e, gergin alanlar olabilir ama şunu unutmamalıyız. Bu çocuk burada bile kendi özelliğini, kendi kararını kendisi verdiğini ve kendi kendine yetmeyi burada da göstermek istiyor. Ee, ve bu, bu durumda bile bizim bu gergin anda bile çocuğumuzun bu özel davranışını asla e, engel olmamamız gerekiyor.
Tabii ki de olabildiğince sorumluluk vererek. Çünkü e, bizler o, her şeyi özgür bıraktığımızda belli başlı bazı kontrol kayıpları da olabilir ama çocuklarımızın bu özelliğini olabildiğince desteklememiz gerekiyor.
Evet. Ne tür sorumluluklar verebiliriz çocuklara? Mesela ayakkabını bağlamaktan yola çıkalım.
Hı hı.
Başka ne tür sorumluluklarla yavaş yavaş ama tabii hani davranışlarımızın aralıkları, verdiğimiz sorumlulukların aralıklarıyla ilgili de bir öneriniz var mı?
Evet. Hı hı. Hı hı. Ya tabii ki e, çocuğun aslında bir ve üç yaş arasındaki bir çocuk artık kendi kendisine adım atmaya yavaş yavaş başlayabilir. Kendi kaşığını tutabilir. Ve siz e, tabii ki bu yaştan sonraki çocuklar yavaş yavaş artık kendi çantasını kendi hazırlayabilir.
Evet.
Haftalık ders çalışma planını sizin onu hatırlatmanız belli bir süreden sonra buna ihtiyaç yoktur. Çocuk kendisi bunu e, sürdürmelidir. Ya da e, arkadaş buluşma buluşmalarına giderken, okula giderken kendi kıyafetlerini kendisi e, hazırlamasını veya unut, unuttuğunda bile bunun çok e, güzel bir dille ifade edilmesi lazım. E, bunun, bunun dışında e, çocuk e, özellikle karar alırken buna olabildiğince az müdahale edebilmek, ona seçenekleri göstermek ve bu seçeneği ne karar alırsa alsın bir şekilde sizin onun yanında olacağınızı hissettirmek, asla sevginizden mahrum bırakılmayacağını hissettirmek. Bunun içine her şeyi koyabiliriz. Ee, örneğin e, çocuk bir e, arkadaşıyla beraber dışarıda bir etkinlik yapmak istiyor ve sizden hangi kıyafeti giyeceğini, bu konuda bir sorun var. Siz havanın soğuk olduğunu söylüyorsunuz ama çocuğunuz biraz daha ince bir şey giyiyor. Burada aslında çok bizler ne kadar çok üst düzey kuramsal konuşsak da bazen böyle küçük sorunlar bile ailede büyük bir sıkıntıya neden olabiliyor.
Evet.
Burada bile sizin aslında ona üşüdüğünü, üşüyeceğini söyledikten sonra belli bir yerden sonra kararı kendisine bırakıp bu sorumluluğu almasını e, hissettirmemiz lazım. Aslında şöyle bir şey var. Bizler maalesef bizim Anadolu kültürümüzde o kadar çok sevgi ve merhamet aşırı dereceye gidebiliyor ki bu, bu zarar vermeye başlıyor ve pamuklara sardığımız bu çocuklar maalesef büyüdükleri zaman kendi kendilerine yetme konusunda e, bir yurt dışı gezisinde, pasaport kontrolünde e, artık aile desteği olmadığı zaman işte bu desteği arıyorlar. Maalesef bu destek olmayınca da işte o aradığımız icat çıkarması gereken kişiler bu döngü içerisine düşüyorlar ve kendilerini ortaya koyamıyorlar. Bizim işte bu noktada onların konfor alanlarından dediğimiz, yani o rahat alanlarından çıkmasını sağlamamız, biraz zorluk yaşamalarını sağlamamız, henüz bizimleyken zorluklarla başa çıkmalarına e, imkan vermemiz ki bu zorlukları bizimle beraber, bizim desteğimizle aşabilsinler. Bu çocuklar büyüdükten sonra siz bu desteği sağlayamayacaksınız ve belki de çok çok daha zor bir şekilde bu problemlerle başa çıkmak zorunda kalacaklar.
Evet.
Efendim, eee, ço- anne ve babaların sarf ettiği cümleler bazen çocukların, eee, kendilerini birey olarak ifade etmelerinde de, eee, güzelliklere sebep olduğu gibi bazen onların kendilerini ifade edememelerine de sebep olabiliyor.
Hı hı.
Tabii ki art niyet yok burada ama, eee, çok iyi şeyler yapalım derken, eee, çok kötü şeylere de, eee, mahal verebiliyoruz cümlelerimizle, davranışlarımızla.
Hı hı.
Çünkü anne ve baba çocuklar için ilk ödül, eee, idol. Eee, ilk, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Eee, idol ve ilk örnek oluşturabilecek davranışları sergileyen bireyler. Bu anlamda da çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Küçük birkaç örnek daha verebilir misiniz? Mesela çocuklarımıza aslında çok iyi niyetle söyleyip ama onların birey olma, kendilerini ifade edebilme, ileride icat çıkarmalarına engel olabilecek ne tür cümleler sarf ede- sarf edebiliyoruz?
Hı hı. Hı hı. Aha. Şimdi öncelikle e, çocuk ilk doğduğu anda, anne karnından çıktığı ilk anda bir sosyal çevre olarak ilk olarak ailesiyle karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Evet, ve çocuk iyi mi, kötü birisi mi olduğu, iyi mi göründüğü, kötü mü göründüğü imajını ilk ailede e, bunun cevabını alıyor. Çünkü burada bunu hissetmeye başlıyor.
Evet.
Yeterli miyim, yetersiz miyim? Burada ailelerimizin mutlaka yapmaktan çekinmesi gereken şey şu: bırak ben yapayım. Bakın bunu biz günde ne kadar kullanıyoruz. Lütfen bunu dinleyen değerli anne babalar bunu te- dinlesinler. Benim bu söylediğim bu sözcükleri günde kaç defa söylüyoruz çocuklarımıza. Dökersin, kırabilirsin, e, ben yapayım, e, sen geç kaldın, sen yapamazsın gibi cümlenin aslında yüklemi bu, bu olan cümlelerin aslında ne kadar çok kullandığımıza bir bakalım. Ve bu çocuklarımızın aslında hareket alanı ne kadar daralttığımızı biraz fark edelim. Tabii ki de çocuklarımızın e, yaşamlarını sürdürebilmeleri için bizler destek olmalıyız.
Evet.
Bunu asla onları biraz e, bir kenara bırakalım diye söylemiyorum ama bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve çocuklar çocukları aslında bir yağmura benzetmek gerekirse onları bir kabın içerisine sığdırmak yerine bazen anne babaların toprak olması gerekiyor. Ve bu yağmur bazen biraz şiddetli olabilir, bazen bizi yorabilir ve bu yağmur bazen bir çamura bile dönüşebilir ama biz çocuklarımızın bir yağmur olarak yağdığını ve bir günden sonra bu yağmurun bir şekilde bulutların açacağını ve daha güneşli güzel günlerin geleceğini umut etmemiz lazım ve asla ve asla çocuklarımızı bir başka çocukla karşılaştırmamalıyız.
Evet.
Bak sen e, annen, annenin sana yardım etmesine izin vermiyorsun ama bak işte şu Ahmet şunu yaptı. Ahmet'in sınav sonucu seksen beş, sen kırk yedi aldın. E, veya e, çocuğun
Hiçbir şekilde kıyaslama yapmamak gerekiyor. Her konuda yapmamak gerekiyor aslında, değil mi?
kesinlikle. Aynen, aynen öyle. Bir de çocuğumuzu asla sevgiden mahrum bırakmamalıyız. Sen e, başarısız olabilirsin, sınavlarını düşük not aldın ama ben senin annenim ve her daim ben seni korumaya devam edeceğim. Tabii ki çocukların Bunu e, hissetmesi lazım. Yani e, sizler ne kadar söylerseniz söyleyin, e, çocuklar bir de çocukların öğrenmesi genel olarak e, kulakla, hani kulakla işitirler ama asıl öğrenmeleri genelde gözle olur. Yani model olmanız lazım.
Evet.
Siz bir çocuğun başarmasını istiyorsanız onun yaptığı davranışları, sizin e, sizin kendinizin yaptığı davranışları o çocuk da yapacaklar. Sizler ne kadar hani sürekli söylenen bir şey vardır. Sigara içen bir ebeveynin çocuğuna sigara içme demesi ne kadar sağlıklı. Siz de kendini geliştirmesini, gerçekleştirmesini istediğiniz bir çocukta evde bir gün e, kitap okumuyorsanız o çocuğun masal okuması, masal dinlemesi çok zordur.
Evet.
E, ve ayrıca şunu da eklemem kesinlikle gerekiyor. Lütfen çocuklarımızla, değerli ebeveynlerimiz, değerli anne babalarımız ve öğretmenler, lütfen çocuklarımızla oyun oynayalım. Çocuklarla oyun oynamak bir eğlence e, aktivitesi olarak değil. Çünkü bir çocuk oyun oynadığı zaman tamamlanabiliyor. Sosyal gelişimi, kişilik gelişimi, ahlak gelişimi. Çocuklar oyun esnasında sorumluluk almayı öğreniyorlar, hoşgörülü olmayı öğreniyorlar, e, paylaşmayı öğreniyorlar ve dil gelişimleri gelişiyor. Bu yüzden e, anaokul müfredatlarında da daha fazla oyun olması gerektiğini düşünüyorum. Yani çocuklar olabildiğince daha az şey öğre- e, zaten oyunlarla öğreniyorlar. Müfredat temelden dışında çocukların daha fazla oyun oynaması ve kendilerini daha rahat hissetmeleri gerekiyor. Çünkü oyun çocuğun gerginliğini alabilecek en güzel şeydir aslanım. Yani çocuğunuz belki bir öfke krizi geçiriyordur. Emin olun ona verebileceğiniz en iyi şey oyun.
Evet.
Oyun oynamasıdır. Onunla oyun oynamanızdır. Hı hı.
Bir hususu çok merak ediyorum. Hoşgörünüze sığınarak sormak da isterim. Eee, özellikle erkek çocukları, eee, belir uzun bir süre anneleriyle beraber yatıyorlar ve ı tabii kızlar için de, eee, kız çocukları için de bu geçerli.
Hı hı.
Anneler çocuklarını yalnız yatırmıyor. Eee, bununla ilgili bir süre var mı? Eee, uzman bir biri olarak sizin bu konudaki öneriniz nedir?
Hı hı.
Çünkü çocuk, ııı, tek başına hangi yaştan itibaren yatmaya başlamalı? Eee, ne dersiniz?
Hı hı. Şimdi şöyle, bir çocuğun tabii ki özel ihtiyaçları olduktan sonra genelde bu problemi yaşayan bireyler çocukları öncelikle tabii ki iki farklı şekilde olabilir. İlk başta en baştan beri ailesinden ayrılamayan çocuklar var ya da hastalandıktan sonra bir özel bir durum geçirdikten sonra ailesinden odasından kopamayan çocuklar var.
Evet.
Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu, çocuğun özellikle mahremiyet kavramını edindiği zaman, yani tabii ki de bu iki buçuk üç yaştan sonra kesinlikle artık üç dörtten sonra çok kritik bir yaş olmaya başlıyor. üç dörtten önce çocuğun o odadan çıkması gerekiyor. Yani tabii ki de e, belli bir yakınlıkta olması gerekiyor. E, ailenin ona ulaşılabilir olması gerekiyor. Bu noktada Aslı Hanım tam olarak hangi çocuğun net net bir yaş ayrımı yapmak e, belki e, sorun olur ama şunu söylemek, şunu söylemem gerekiyor. Çocuğa Anında ona ulaşabilir olduğunu hissetmemiz lazım. Ve çocuk e, ailesi tarafından öteye itilmiş, artık değersiz birisi gibi görülme, kendini görmemesi gerekiyor. Her an ağladığı zaman annesinin yanına gelebileceğini hissetmeli ve sizin gerekirse belli bir saatte uy- uy- uyumasını beklemeniz gerekiyor. Onun yanında kalmanız gerekiyor, öpmeniz gerekiyor. Sizin kokunuzu alması gerekiyor çocuğun veya babası, anne veya baba e, ebeveynin orada o çocuğa o sevgiyi hissettirmesi lazım. Ama dediğim gibi dört yaştan sonra çocuğun artık kendi odasında mutlaka kalması gerekiyor. Tabii ki belli başlı bazı özel durumlar olabilir. Bunu iki buçuk üç yaştan da başlatılması aslında en sağlıklısı. Ama dört yaştan sonrası çok kritik. Yani çocuk özellikle artık bazı şeyleri ediniyor. Gelişim, e, çocuğun gelişimi artık cinsel gelişimi de daha hızlı olmaya başlıyor. Çocuk bazı şeyleri fark ediyor. Annesinin özellikle annesiyle babasının yatak odasında kalması çok ciddi bir problem.
Evet.
Buna mutlaka ailelerimizin dikkat etmesi gerekiyor ki çocuğa biz bir iyilik yapmaya çalışırken yine onu pamuklara sararken ona çok yanlış bir şey öğretmeyelim.
Kesinlikle. İlave etmek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir husus daha var mı Sayın, e, Deniz?
Ben T R T ekibine bu e, konu başlığını sizlerle buluşmamıza fırsat verdiği için teşekkür ediyorum. Çünkü biz bu biz ülkemizin daha ileriye gitmesini, daha başarılı olmasını çok isteyen bir nesiliz. Yani ben kendim psikolojik danışman olarak bu sorumluluğu yerine getirmek istiyorum ve bunun aileden başlayabileceğini düşünüyorum. Biz aileler çocuklarımıza değer verdikçe, onlara önem verdikçe, onların gelişimi için sorumluluk aldıkça daha iyi yarınlarımız olacak, daha fazla icat çıkaran çocuklarımız olacak. Ve biz lütfen çocuklarımızın bu özelliğini olabildiğince destekleyelim ve son olarak e, sorumluluk alan, çocuklar için elinden gelen her şeyi yapan çok değerli anne babalara Orhan Veli'nin bir şiirini armağan etmek istiyorum.
Evet.
Çok kısa bir dizesi.
Tabii.
Gökyüzü, gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi diyor Orhan Veli. Ben hepimiz uykudayken bizi koruyan, bizi gözeten, bize destek olan tüm anne babalara teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim neslimizi, yeni nesilleri ortaya atan şimdiki genç anne babalara güven, kendilerine ve çocuklarına güvenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ee, size inanıyoruz bizler anne, yeni genç anne babalara özellikle.
Evet.
Ve size de teşekkür ederim. Benim
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir kez daha, e, iki bin yirmi bir yılında Mart ayında aramızdan ayrılan ve seksenlerde, e, icat çıkarma sözüyle de hayatımızda yer eden Rasim Öztekin'i de saygıyla analım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Deniz katılımınız için.
Hı hı. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim size.
Hoşça